Sistematik psikolojik şiddet olarak tanımlanan mobbing son dönemde sıkça duyduğumuz kelimelerden biliyorsunuz ve artık mağdurlarıyla dayanışma amacını taşıyan bir derneği bile var. Dernek yetkilileri Türkiye'de sorunun boyutlarını da bakın nasıl anlatıyor.
Mobbing, yani psikolojik şiddet son yıllarda sık karşılaşılan sorunlardan biri haline geldi.
Ben ayrılmak zorunda kaldım. E, çünkü en güzeli oydu.
İntihara bile sürükleyen mobbing vakaları Türkiye'de de giderek artıyor. Kişinin ruh sağlığını ve iş hayatını riske sokan sorunla mücadele için Mobbing Eğitim Yardım ve Araştırma Derneği ücretsiz destek veriyor.
Gidip o kurumda birebir görüşerek işte e, sanırım ya e, görüşe görüşmelere de yer veriliyor.
Mobbing yapan kişiyle mi?
Mobbing, sistematik biçimde çalışana uygulanan olumsuz davranış biçimi. O davranışların da birçok türü var.
Aşağılama, ötekileştirme, e, cinsiyet ayrımcılığı, din, dil, ırk, mezhep, meşrep ayrımcılıkları, siyasi görüş ayrımcılıkları, yaptığı işi e, e, hor görme, aşağılama, e, az gösterme,
İş yerinde mobbing üç şekilde yapılıyor. Üstün astına uyguladığı psikolojik baskı, çalışanın çalışana ve çalışanların amirlerine uyguladığı mobbing. Sanal mobbing ise en yıpratıcı olanı.
kullanılan sosyal medya e, ile kişilerin aşağılanması, hakaret edilmesi ya da iftiralarda bulunması, kişi hakkında dedikodu yapılıp kişinin iş yerinde e, zor durumda kalmasını sağlama, iş yerini terk etmesini sağlama ya da bölüm değiştirmesini sağlama.
Mobbinge uğrayanlar genellikle çalışkan, dürüst, gelişimci, işini iyi yapan, hatta mükemmeliyetçi kişiler. Mağdurlar çoğu zaman kadın çalışanlar. İstanbul ve Ankara mobbingde ilk sırada.
Özellikle eğitim, sağlık sektörü kamuda e, önde giden sektörler arasında en çok şikayetin olduğu üniversiteler, e, eğitim camiası ve sağlık sektörü. Ee, özel sektöre de baktığımız zaman yine özel sağlık e, çalışanları ve e, hizmet sektörü ve sanayi sektörü.
Mobbinge maruz kalındığında mağduriyeti kanıtlamak çok önemli.
Kesinlikle kayıt tutmaları çok önemli. Ya bugün ne oldu? Örneğin şöyle bir e, amiri ya da o mobbinge e, maruz kalan kişiye yanından geçerken sessizce kötü bir cümle kullandığında onu o e, mob, deşifre etmesi gerekiyor e, kişinin. Kime dediniz bunu? Bana mı dediniz? Yüksek sesle herkesin duyacağı biçimde deşifre etmesi gerekiyor.